Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Dictators No Peace'e devam ediyoruz. Bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. En son zaten böyle bir şey olmuştuk. Aslında bugün bu video gelmeyecekti. Bu video yarın gelecekti. Ama tahmin edin ne oldu? Kayıtta sıkıntı çıktı. Normalde Brawl Stars çekmeyi planlıyordum. 36.000 olacaktım. Onun şeyini 36.000 olacaktım. Dedim ki madem ben bunun videosunu yayınlayayım. Öyle olayım dedim. Aynen kayıtta sıkıntı olunca gitti. İşte o yüzden ben dedim ki yarının videosunu da bugün atayım ya yarın video atmam. İşte o yüzden buradayız. En son ne yapacağımızı da unutmuşum. Kaç ülke fethetmişiz? 99. Ha, tamam hatırladım. Evet. Birleşik Krallığa saldıracaktık. Hatırladım. Avrupa'nın aynen tamamı şey oluyordu. Aynen Afrika'nın tamamını alırız bu bölümde. Aynen bir sonraki bölümde herhalde Asya olur. Amerika'ya sonra uğrayacağım. Amerika kıtası sonra. Neyse. Bu Britanya. Eski adıyla da ben eski adıyla hitap ediyorum. Şimdi 20'si gittiğinde hatta 20'si değil. Ben buna bütün yardımı sağlasam tamam. Bu 60. 100'den 60 çıkınca 40 kalır. Tamam. Askeri gücümüzü 50 yapsak yeter. Evet. Askeri gücümüz 50. Havayı 100 yapmamız lazım. Hop hop hop. Boom. Bu oyunun finalini ben çok güzel yapmayı planlıyorum. Allah Allah. En uzun serim bu oyun oldu. Ama çok güzel de bir seri oldu. Ben bu seriyi çok seviyorum. Ve hala ben bu serinin bitmesine bir 8 bölüm daha olduğunu inanıyorum. Bu seri daha bir 8 bölüm daha sürecek. 8 bölüm sürmese bile en kötü 5 bölüm. Yani öyle diyeyim ben size.
Neyse Afrika'yı da alırız. Afrika'da Angola, Zambiya, Namibya, Botswana, Swaziland, Lesotho, Güney Madagaskar kaç ülke kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, 8 ülke kalmış Afrika'da da onları da alırız. Bu kaçıncı bölüm hakikaten ya? Zaten Avrupa'nın kontrolü bizde. Ben bu oyuna girdiğimde sadece bunu gör. Kazandım mı? Uy. Avrupa'nın tamamı bizim arkadaşlar. Bu benim arkadaşlar en uzun serim ve en sevdiğim oyunlardan birisi yani. Hem bir de en çok izlenen serim. Yani öyle diyeyim. Neyse şimdi diğer yerler. 30, 31, 26. Hemen gerekli olan ayarlamaları yapalım. Evet, Angola da bizimdir. Evet arkadaşlar aldık. Elmas madenleri, petrol kulesi. Şimdiki Zambiya hedefimiz 34 32. Ne gene mektup gelmiş. Almanya düşmanı. Yani bir de ben burayı alacaktım. Birleşik Arap Emirlikleri en son bizim elimizden kurtuldu. Nasıl oluyordu bu? Japonya tarafından kurtarılmıştı. 30, 30, 26. Ah, en sevdiğim müzik.
Ben söylemeyeyim. Hadi ya. Ya arkadaşım ne oluyor? Ya Japonya bize bir sağlayan Ruanda diye bir ülke mi var? He. Buraya saldır. Hadi gel saldır. %50 güçle gelmesin böyle bir ülke. 34'e 32. Allah. Botswana. Almanya geri alamayacaksın kendine. Alabiliyorsun da. Ha yok, sadece bu şeyde evet. Unuttum bir yandan. Hemen Almanya'ya geri güç basalım. Bunlar savaşsın. Bunu da aldık. Afrika'yı yeniden sömüren kişi benim. 50, 46, 40. 50, 46, 40. 50, 46, 40. Evet. Güney Afrika'yı da saldıralım. Aynen bu şu iki küçük ordu. Ordu diyorum. Lesotho Swaziland. Aynen Madagaskar. Aynen Birleşik Arap Emirlikleri'ni geri alalım. Hindistan saldırabilir miyiz? Hindistan çok güçlü. Orta Doğu'ya ben bir bölüm, Orta Doğu'ya ben bir bölüm yapayım. Orta Doğu diyorum işte. Orta Asya'ya. Bütün her şeyim karıştı. Her şeyim gitti ya. Her şeyim. Gelmiş. Hadi şimdi dön evine. Bir de şu küçük iki ülke. Minnacıklar.
Ne diyor ki? İstemiyorum. Bugün gitmeyin ona saldırın Osmanlı'da. Afrika'da artık bizim. Ulan dünyanın en büyük kıtasını fethettim. Daha ben ne isteyeyim ki? Dünyanın en büyük kıtasını ben fethetmişim yani. Benden ya kim olabilir? Bakmışsın şimdi burası da olacak bizim. Böyle Afrika'nın tamamı senin, Avrupa'nın tamamı senin, Orta Doğu'nun tamamı senin. Asya'nın bir kısmı senin. Rusya'nın tamamı senin. Evet, şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ni geri alma. Tamam işte ikisini de 80 yapacağız yani. 71 yapacağız. Daha bas işte ya. Öf. Evet, birazcık para bitti. Şu an aynı Osmanlı gibi 3 kıtanın kontrolü benim altımda. Ben bu oyuna başladığımda Osmanlı'yı kuracağım demiştim de Osmanlı'yı da daha Osmanlı'nın bile daha fazlasını koydum. 3 kıta Afrika, Avrupa, Asya. Aha, geri aldım. Evet. Nene. Rusya düşman. Konuşamıyorum ki. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu yere kadardı. Evet, bu bölüm kısa oldu. Fakat bayağı genişledik yani Avrupa'nın bütün kontrolünü biz aldık. Afrika'nın tamamını fethettik. Yani zaten geriye Libya'ya saldıracak. Libya'nın gitmesine izin veremem. Libya önemli benim için.
İşte şey, artık bir sonraki bölümler Asya tarafından ilerleyecek. Asya'yı aldıktan sonra Avustralya'yı da aldıktan sonra artık Güney Amerika'dan başlayacağım. En son Kanada'yı da aldığımda bu oyun bitmiş olacak. Zaten artık geriye tam 50 ülke kalmış. Evet, tam 50 ülke kalmış. Şu an dünyada 50 tane ülke bağımsız. Diğerlerinin hepsi benim kontrolüm altında. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.